Birsen Altuntaş'ın haberine göre Kızıl Goncalar dizisini geçen sezon ilk bölümünden itibaren çok beğenilmiş ve en çok izlenen üç dizi arasına adını yazdırmıştı. Ömür Atay'ın yönettiği, Şükrü Necati Şahin'in yazdığı dizinin yarın afiş çekimi var. Afişte Özgü Namal, Özcan Deniz, Ercan Avcı, Mert Turak, Mert Yazıcıoğlu, Mina Demirtaş ve Tolga Tekin yer alacak. Vahid'in gelişinin ardından oğlu Cüneyt'le hesaplaşması diziye damga vurmaya devam edecek. Acımasızlıkta sınır tanımayan Vahit, Zeynep'e Mina Demirtaş çok zor günler yaşatacak. Bu arada hapse düşen Zeynep'in annesi Meryem'in de Özgü Namal başına şoke eden bir olay gelecek. Diziye iki yeni karakterin gireceği açıklanmıştı. Roller için oyunculuk gücü yüksek isimler üzerinde duruldu. Kevser rolü oyuncu Selen Kurtaran'ın oldu. Meryem'in yolu hapishanede Kevser'le kesişecek.